Bugün yine her gün gibi X'te Ekrem İmamoğlu'nun hesaplarının askıya alınmasıyla uyandık. Ya ne kadar çok korkuyorsunuz bu Ekrem İmamoğlu'ndan ya. Aslında biraz haklısınız. İki defa hırsızlardan korkulur, doğru söylüyorsunuz ama sizde hırsızlık yapan çoktur. Bizde hırsızlık yapan bulunmaz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bulunmaz. Onu söyleyeyim. Şimdi tabii bu korkunun sebebi şu. Seçim sandığı, başka bir nedeni olmaz bunun. Bugün sosyal medyada göründü. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun desteği bugün X hesabının kapatılmasından sonra yüzde elli altı nokta yedi olan desteği birdenbire bugün şu an itibariyle yüzde altmış beşe çıkmış durumda. İşte bence korktuğunuz, çekindiğiniz yer burası. Şimdi bizim vekil dedi ki, Harun Vekil dedi ki, dijital şey mi, e, heykel mi yapmak istiyorsunuz dedi. Dijital heykel değil, biz dijital hırsızlıktan milleti korumak istiyoruz. Hepsi bu kadar. Dijital hırsızlıktan. Bunu da yapacağız.